Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber Instagram'daki hesabımızın takipçi sayılarını arttıracağız arkadaşlar. Şu anda ekranda 334 tane takipçiye sahip bir takipçimizin kendi Instagram hesabı var. Bugün sizlerle beraber bu hesaptaki takipçi sayılarını en hızlı şekilde arttıracağız arkadaşlar. Dilerseniz yavaştan videomuza başlayalım. Çok sağlam yöntemlerim var bugün kullandığım. Bugün sizlere bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Bu işim için bizler hesap.com.tr sitesini kullanıyoruz arkadaşlar. Bu site sayesinde tüm bakın sosyal medya platformlarında hesap geliştirme işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Site içerisinde Instagram, YouTube, Twitch, Kick, Facebook, LinkedIn gibi birçok sosyal medya platformu var. Bunlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ek olarak bir de site içerisinde tüm oyun ve uygulamalarda da yine aynı şekilde hizmetler mevcut. Bunlardan da dilediğinizi kullanabilirsiniz. Bizler hesap.com.tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linki tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle buradan arkadaşlar hemen şöyle sosyal medya butonunu tıklıyoruz ve Instagram'ı seçiyoruz. Karşımıza şu anda bakın Instagram'la alakalı tüm ilanlar çıkmış durumda. Burada takipçilerden izlenmelere, kaydetmelerden daha sonra beğenilere kadar birçok seçenek mevcut. Ben bunlardan takipçi kısmını kullanmak istiyorum. Bu işim için arkadaşlar tüm ilanlar bölümü var bakın burada. Buradan takipçi kısmını seçiyoruz ve şu anda karşımıza tüm takipçi ilanları çıkmış durumda. Sizler direkt olarak mesela fiyat aralığı kısmına herhangi bir fiyat yazarak o fiyat altındaki ürünleri de kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu anda karşıma sadece 5 TL'lik, 3 TL'lik, 1 TL'lik ilanlar çıkmış durumda. Bu ilanlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela bir tanesini seçeceğim. Örneğin 4 TL ya da 3 TL 90 kuruşa Instagram'da 50 tane takipçi ilanı varmış mesela. Bundan alabiliriz arkadaşlar. Sayfayı aşağı kaydırdığımızda burada gerekli tüm detaylar yazmakta. Bunları da görüntüleyebiliyoruz. Geliyorum Instagram hesabıma. Hemen profil bağlantımı şöyle kopyalıyorum ve bunu gelip link bölümüne gireceğim. Satın al dedim. Onaylıyorum dedim. Linkimi şöyle buraya yapıştırdım ve satın almak istiyorum butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda mevcut ilanı site içerisinden satın almış durumdayız. Hemen bakın zaten bildirimler kısmına da gelmiş durumda. Teslimatımız şu anda işleme alınmış durumda arkadaşlar. Ve artık bizim 50 tane takipçimiz buradaki Instagram hesabına gelecektir arkadaşlar. Bu sayede hesaplarımız gelişmiş olacak. Aynı zamanda site içerisindeki çekilişler kısmına geldiğimizde burada bakın birçok yayıncının düzenlemiş olduğu ücretsiz çekilişler var. Sizler de bu çekilişlere katılarak tamamen bedava ödüller kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız ödülleri istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden buradaki çekilişlere mutlaka katılmayı unutmayın. Tabi bu arada çekilişe katılmak için arkadaşlar şöyle ilgili yayıncıyı takip etmeniz gerekiyor. Daha sonrasında çekilişe katıl butonuna tıklayarak mevcut çekilişe katılabilirsiniz. Site içerisindeki bir diğer iyi yönlerden bir tanesi ilan ekle kısmı olmakta arkadaşlar. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi tüm seçenekler mevcut durumda. Bu seçenekleri kullanarak arkadaşlar ilan ekleyebiliyorsunuz. Satış yapabiliyorsunuz. Satış yaparak para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız parayı ister site içerisinde isterseniz para çek özelliğini kullanarak banka hesabınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. Artık takipçilerimiz kısa süre içerisinde gelecektir ve bu sayede hızlı bir şekilde artış sağlanacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.